Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Hepiniz biliyorsunuz ki Brawltalk yeni bir video yükledi ve yeni gelen karakterleri, kostümleri, özellikleri anlattı. Şimdi yorum yaparak bir de benimle beraber izleyin. Ne dersiniz? Hadi başlayalım.
And welcome to Brawlidays.
Brawlidays, does it mean gifts, right?
Yılbaşına hoş geldiniz diyor.
That's right.
on üç tane ücretsiz hediyemiz ve iki savaşçımız var diyor.
We have thirteen free gifts and two brawlers, and one of those brawlers is free.
Ben savaşçıları çok beğendim. Ve hatta bir tanesi ücretsiz diyor.
Let's start right off the bat with our newest brawler, Byron.
Ryan ve Brank Baryon diyor.
He is a sinister salesman who is also a support brawler.
Brank nereden çıktı ya?
He is going to be the third member of
<laughs> Sinsi, Piper ve Barley'nin üçlemesi, yani üçüncü üyesiymiş.
Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Düşmana zarar ver, hasar verirken kendi takımındaki arkadaşları da canlandırıyormuş.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers. His attacks either harm the enemy with a damage over time, or they heal his friends with a heal over time.
Yani onlara da güç veriyormuş, can veriyormuş. Ee, bence şey gibi, Crow gibi nasıl
So exactly what you need in the right situation.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that can damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
o zehir atıyor. Bu da onu vurduktan sonra, düşmanı vurduktan sonra yavaş yavaş hasar veriyormuş.
Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update.
And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins.
Yeni kostümler de var.
In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin, Nutcracker Gale from Supercell Make.
Tick'in, Kardan Adam Tick gelmiş. Frank'in kostümü gelmiş.
And that's not all, there will also be a new batch of two silver and two gold skins for Daryl, Crow, Jessie, Tara, and last but not least, Tick.
Saf ve altın kostümlerde yeni serileri varmış. Daryl, Crow, Jessie, Tara, Tick. Bunlar da gelmiş.
Coming in January, for the first time, we've got a Duo Showdown Challenge, and if you win it, you can get Warrior Bo before anyone else in the world.
Ocak ayında ilk kez gelecek olan çift hesaplaşma etkinliği geliyormuş.
And if you're not getting Warrior Bo
Kazanana da Bo'nun Akıncı Bo, yani Warrior Bo kostümü geliyormuş.
for the challenge, he's available in the shop one week after.
Coming to Bounty, we're
Kazanamayanlar da üzülmesin <laughs> diyor. Sonra öbür hafta şeyden, dükkandan alınabilecekmiş.
introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
The blue star replaces the original star in the center of
Evet, bu da güzel olmuş bence. Ödül avın, avında bir tane mavi yıldız olacakmış. Berabere kalma gibi durumlarda mavi yıldız hangi takımdaysa o takım kazanacakmış.
the map. Whichever team picks it up, in case of tiebreaker, wins, and that's as long as you hold the star.
Ama mavi yıldız bendeyken ölürsem ben mavi yıldızı karşı takım alabiliyor.
So watch out, if you're defeated holding the star, the enemy team gets it.
Yani ilk aldım bitti diye bir şey yok. Onu üzerimde taşımam gerekiyor.
In addition, we made a small tweak to Gem Grab. Now the game in Gem Grab ends about thirty seconds after the last gem spawned.
Elmas kapmacada da yeni bir düzenleme gelmiş. Elmas kapmacada da son elmas çıktıktan otuz saniye sonra
And Siege's environment is now gonna be Pam's Scrapyard.
Eight animated pins for brawlers
oyun bitiyormuş. Yani on elmas topladım. İşte on elmastan sonra süre, süre sayma yok artık. Elmaslar çıkacak. En son elmas çıktıktan otuz saniye sonra bitecek oyun. En çok elmas kimdeyse o kazanacak. Yeni pinler gelmiş, hem de animasyonlu.
this update.
Present Plunder is back!
Trophy seasons now last four weeks and have less decay.
dört hafta sürüyormuş.
That was a lot of stuff.
No! We've got gifts!
Hayır diyor. Hediyelerimiz bitmedi diyor.
Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today until the twenty-fourth of December.
Evet, her gün işte bu dün ve dün ve bugün aldığımız ücretsiz hediyeler yirmi dört Aralık'a kadar devam
A new gift in the shop every day. Yes, that's right, every day.
Now, Frank, what could be better than thirteen presents?
edecekmiş.
Um, a new brawler?
Better.
Two new brawlers.
Better.
Oh no, you didn't.
That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second brawler free.
<laughs> İkinci savaşçı ücretsiz yapacaklarmış.
His name is Edgar, and he is epic.
Edgar'mış adı.
Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop. He wants to be cool and mysterious, but he can't quite pull it off really.
Çok güçlü bir karaktere benziyor bence.
He's a fast melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Gizemli. Atkısıyla saldırı yapıyormuş ve zıplıyor da. Nasıl bir karakter bilmiyorum.
His super, very much like Darryl, charges by itself, and it makes him leap over obstacles
Daryl gibi kendi kendine doluyormuş ultisi. Ondan sonra ücretsiz olacakmış. Bence bu karakter şeyde çıkacak. Her gün verdikleri ücretsiz kutuda verecekler. Ya en son gün verebilirler bence. Hediyeleri her gün on üç gün boyunca verecekleri hediye kutularının en sonuncu gün verecekler bence.
to get close up to his prey.
Ya da yarın dükkanda direkt <laughs> görebileceğiz.
So you can wait and see for the best moment and then leap on your target.
Edgar is gonna be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out.
Yılbaşı sırasında ücretsiz olacak diyor.
After that, he'll still be available in boxes, but you don't wanna miss out.
Sonra al-, eğer alamazsanız diyor kutulardan çıkacak, üzülmeyin diyor.
That's all for today. We wish you a happy Brawlidays season.
Bugün hepsi bu kadar diyor.
Thanks for giving us an amazing year with Brawl Stars.
Ha bu arada
Be sure to
evet bu arada atladığım birkaç bir şey var. Brock'un eski kostümü gelecek. Yani ilk halinin kostümü gelecek. Bir de hediye paketi kapmaca, kutu kapmaca oyunu gelecek. Eskiden de olan bir oyunmuş. O oyun, e, o etkinlik gelecek. Bu kadar herhalde. Şimdilik unuttuğum başka bir şey yok. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayınız.
That's all.